Evet, arsalarla ilgili bir şeyler mi soracaktın?
Evet, benim de sorularım olacak.
Başkanım size sorabilirsiniz.
Ben ilk defa geliyorum programına.
Evet, hoş geldiniz.
Burada partnerlik yapıyoruz.
Safalar getir. İyi, ne güzel işte bak.
Hayırlı uğurlu olsun vatana millete.
<laughs>
<laughs> Şimdi sormak istediğim. Evet, Silivri'de arsalarım var, Vize'de arsalarım var, Kırklareli'nde arsalarım var.
Kırklareli'de var. Evet.
Bunlar tam olarak mevki olarak neresinde? Kısa bir özet.
Ben size şunu önce anlatayım. Biliyorsunuz Silivri bugün bir metropol oldu. Türkiye'nin bir numara bir ilçesi oldu. Silivri deyip gitmeyin. Silivri İstanbul. İstanbul'dur. Bugün bahçeli evler nasıl bir hizmet görüyorsa Silivri de aynı hizmeti görüyor. Çünkü Silivri de İstanbul'a bağlı bir ilçe. Eskiden Tekirdağ'a bağlıydı. Şimdi Silivri İstanbul'a bağlı. Eğer burası nasıl hizmet görüyorsa Silivri de aynı hizmeti görüyor. Silivri bu son yıllarda patlama yaptı. Silivri'de biz bundan 10 yıl önce bir dönüm arsayı 1,5-2 liraya satardık. Yalvarırdık böyle gelin işte 1,5-2 lira Silivri'de. Bugünse bir dönüm arsa 20-25 lira Silivri'de. Yani gittikçe gidiyor. Farz et bir 10 yıl sonra Silivri'de 200-300 milyar olacak bir dönüm yer. Onun için bizim tercihimiz hep müşterilerimize ne diyor? Bizden aldınız. Bak bile müşterilerimiz varmış derneğimiz arasında. Sağ olun abla, teşekkür ederim. 25 yıllık ticari hayatımda 25 yıldır arsa satıyorum. Nece insanlar arsa sahibi oldu, mal mülk sahibi oldu. Ben hep bunu söylerim. 3 liranız olur, 5 liranız olur, 10 liranız olur. Hiç çekinmeyin. Yatırımınızı toprağa yapın. Çünkü toprağın imalatı yoktur. Bugün bunun imalatı vardır. Şu peçetenin vardır, şu kalemin vardır. Ama toprağın yoktur. Bugün imalatı olmayan bir şey her zaman için değerlidir.
Evet.
Bugün aldığın arsa 3 yıl sonra 2 misli, 3 misli olarak karşısına çıkar. Farz et başkanım, nerede oturuyorsun?
Sultan Gazi'de.
Sultan Gazi'de oturuyorsun. Kaç yıldan beri oradasın başkanım?
Yaklaşık 15 yıldır.
15 yıl önce Sultan Gazi'de arsa kaç paraydı? Bir dönüm tarla kaç paraydı? Bugün kaç para? Sana bir soralım, sen cevap ver başkanım.
Başkanım şunu ben net biliyorum. Bundan 15 yıl önce
Mikrofon tut başkanım.
bundan 15 yıl önce inanın bir çalışan işçi dahi benim oturduğum semtte alabilirdi.
İsteseydi alırdı oradan arsa.
Kesinlikle rahatlıkla alırdı. Herkes şöyle düşünürdü. Ya 15 yıl sonra da 10 yıl sonra da bu şekilde olacak. O zaman alırız. Ama şimdi bir bakıyoruz ki yani değil arsa alacak Para arsa alacak yeri yok artık.
Yani. Değil mi? Yer yok.
Yer yok kesinlikle.
Yer yok.
Çıkıyoruz mesela ben Silivri'ye gitmiştim.
Yer yok.
Gerçekten o kadar mükemmel artık modern bir kentleşme olmuş ki Silivri'nin dışına kadar. İnanın Tekirdağ daha ilerisi Kırklareli o kadar hem arazisi hem iklimi hem de yerleşimi çok güzel.
Kırklareli, Vize, Edirne. Verimli topraklar.
Çok güzel.
Evet.
Oraya baktıkça hep ben Anadolu'yu çok üzülüyorum.
İçimiz açılıyor diyorsun.
Anadolu'yu çok üzülüyorum. Anadolu'nun yaklaşık 6 ayı kış, iklimi sert. Keşke diyorum bu topraklar Sivas'ta olsaydı.
Değil mi?
Gerçekten Sivas'ta olsaydı.
Sivas'ın toprakları da güzel başkanım.
Ya oranın ayrı bir güzelliği var.
Dümdüz değil mi?